O panik hissi yanınızda olması gereken bir eşya yok olur ya da bir anda sevdiğiniz birini kaybettiğinizi fark edersiniz. Kaybetme rüyaları genellikle içsel bir boşluğu, güvensizliği ya da değişim korkusunu yansıtır. Bu rüyalar bizi uyandırdığında bile o boşluk hissi üzerimizde kalabilir. Peki kaybetme rüyası bize ne fısıldıyor? Farklı kültürler ve kadim öğretiler bu derin hissin ardındaki anlamları nasıl yorumluyor? Gelin bu yaygın rüyanın sır perdesini aralayalım. İslam rüya tabirlerinde bir şeyi veya birini kaybetmek genellikle gerçek hayatta bir kayıp, ayrılık, üzüntü, endişe veya bir malın elden çıkmasıyla ilişkilendirilir. Kaybolan eşyanın veya kişinin önemi rüyanın yorumunu etkiler. Değerli bir eşyayı kaybetmek, maddi veya manevi bir kayba işaret edebilir. Bir çocuğu kaybetmek genellikle endişe, bir sorumluluğun yükü veya bir projenin aksaması anlamına gelebilir. Bu rüya, kişinin dünyevi bağımlılıklarından kurtulması, tevekkül etmesi ve Allah'a sığınması gerektiği konusunda bir uyarı niteliğindedir. Bazen de kişinin geçmişteki bir hatasından duyduğu pişmanlığı veya gelecekle ilgili endişelerini yansıtabilir. Tasavvufta kaybetmek, genellikle dünyevi bağlardan ve nefsani arzulardan kurtulma sürecini, fani olanın geçiciliğini idrak etmeyi veya ilahi aşka ulaşmak için dünyevi bağımlılıklardan vazgeçmeyi simgeler. Maddi bir kaybın rüyası, kişinin dünyaya olan düşkünlüğünü sorgulamasını ve ahirete yönelmesi gerektiğini gösterir. Sevilen birini kaybetme hissi, o kişiye olan dünyevi bağın zayıflaması veya kalpteki ilahi aşkın ön plana çıkması olarak da yorumlanabilir. Tasavvufta her kayıp bir kazançtır. Kişi, dünyevi olandan vazgeçerek manevi olana ulaşır. Bu rüya, müminin nefsini terbiye etmesi, dünyevi heveslerden arınması ve Allah'a tam teslim olması gerektiğine dair bir mesajdır. Hint felsefesinde kaybetme rüyası, genellikle geçiciliğin farkına varma, dünyevi bağlılıklardan arınma, karmik döngülerin tamamlanması veya bir dönemin sonu ve yeni bir başlangıçla ilişkilendirilir. Kaybolan şeyin veya kişinin sembolik anlamı önemlidir. Örneğin bir eşyanın kaybı, maddi bağımlılıkları, bir kişinin kaybı ise duygusal bağları temsil eder. Bu rüya, kişinin yaşamında büyük bir dönüşüm geçirdiğini, eski alışkanlıklarından veya kimliğinden vazgeçtiğini ve içsel bir boşlukla yüzleştiğini gösterebilir. Aynı zamanda kişinin geçmişten gelen korku veya endişelerin bugününü etkilediğini ve bunlarla yüzleşmesi gerektiğini de ifade edebilir.
Antik Mısır'da kaybetmek genellikle talihsizlik, ilahi gazap, düzenin bozulması veya bir felaketin habercisiyle ilişkilendirilirdi. Firavunlar için bu tür rüyalar, iktidarlarının sarsılacağına, mal kaybı yaşayacaklarına veya tanrılar tarafından cezalandırılacaklarına dair bir uyarı olabilirdi. Halk içinse bir hastalığın, yoksulluğun veya kişisel bir felaketin habercisi olarak yorumlanabilirdi. Özellikle bir çocuğun kaybı büyük bir trajedi ve maatın yani adalet ve düzenin bozulmasının işareti olarak algılanabilirdi. Bu rüya, kişiyi tanrılara adak sunmaya, kötü güçlerden korunmak için ritüeller yapmaya ve yaşamın akışına uyum sağlamaya teşvik ederdi. Batı rüya tabirlerinde bir şeyi veya birini kaybetmek yaygın bir kaygı rüyasıdır ve genellikle güvensizlik, kontrol kaybı, ayrılık kaygısı, değişim korkusu, boşluk hissi veya gerçek hayattaki bir kayıpla başa çıkma sürecini yansıtır. Freudian bakış açısına göre kaybetme rüyaları bazen bastırılmış arzuların veya bir ilişkideki güvensizliklerin sembolü olabilir. Jungiyen yaklaşıma göre ise kaybetmek, kişinin kendi gölge yönleriyle yüzleşmesi, bir parçanın kaybolduğunu hissetmesi veya bireyleşme sürecindeki engelleri temsil edebilir. Modern psikolojide bu rüya genellikle kişinin kendisini bir konuda yeterli hissetmediğini, önemli bir ilişkinin veya durumun sona ermesiyle ilgili endişe duyduğunu, kişinin yas tutma, kabul etme ve ilerleme sürecinde olduğunu da ifade edebilir. Asya kültürlerinde kaybetme rüyaları genellikle geçiciliğin farkına varma, dünyevi bağlılıklardan arınma, karmik döngülerin tamamlanması veya bir dönemin sonu olarak yorumlanır. Çin'de mal kaybı, maddi sıkıntıları veya bir fırsatın kaçırılmasını simgelerken, sevilen birinin kaybı, o kişiyle olan ilişkide bir değişime işaret edebilir. Japonya'da ise kişinin onurunu kaybetme, sosyal statü endişeleri veya içsel bir boşluk hissini yansıtabilir. Budist felsefesinde kaybetmek, dünyevi bağlılıklardan kurtulma, egonun illüzyonlarından sıyrılma ve aydınlanmaya giden yolda bir adım olarak görülebilir. Bu rüya, genellikle kişinin içsel stresini, yaşamın geçici doğasını kabul etme ve ruhsal olarak daha derin bir anlayışa ulaşma ihtiyacını vurgular. Sevgili rüya yolcuları, rüyaların bu gizemli ve derin dünyasında yaptığımız yolculuğun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi rüyalarımız sadece birer uyku ürünü değil, aynı zamanda bilinçaltımızın, ruhumuzun ve evrensel bilgeliğin bize fısıldadığı kadim mesajlardır. Her bir rüya, kendi içsel dünyamıza tuttuğumuz bir ayna, karşılaştığımız zorluklarla yüzleşmek için bir rehber veya potansiyelimizi keşfetmek için bir davet olabilir. Unutmayın ki bu yorumlar farklı kültürler ve inançların birikiminden süzülmüş, yüzyıllar boyunca gözlemlenmiş ve anlamlandırılmış bilgeliklerdir. Ancak en doğru ve kesin yorumu ancak Allah bilir.
Rüyalarınızın size yol göstermesi ve içsel huzur bulmanıza yardımcı olması dileğiyle. Bir sonraki gizemli yolculukta görüşmek üzere, hoşça kalın.